Neyse gerek yok. Ha dolu, tamam. Lan şerefsiz. Şu değil mi? Kuyruğu kopartalım. Kafayı kopartalım. Telefonu tamam. That's it. Sen mi plazma düşürdüydün? Ben aldım mı onu? Aldım herhalde. Şuradan beleş stasis alalım. Biraz harcadık. Bakın düşmana stasis'i atınca böyle hemen dibimizde belirince böyle panik yapmaya gerek yok. Stasis'i atın. Eğer stasis yoksa şöyle nişan almadan sol tuşa bastığınızda e, hemen depi veriyor. Veya dibinizde ise şöyle tekmeleyi veriyor. O bir ara şaşırtıyor, sersemletiyor düşmanı. Öcüyü ya da. O zaman biraz uzaklaşmanıza fayda oluyor. Uzaklaşmadan iyi, bu bölümde değil. Oradan bir şeyler çıkacak da başka bir bölümde. Bundan korkuyorum. Ee, Power Node bulmuştuk bir tane değil mi? Dur bakalım. Bunda iki var. Bunda beş var. Bakın size bir şey göstereceğim dediydim. Ee, şimdi plazma kesicimin içinde iki mermi var. Ben bir tane de e, devrem var. Kapasite arttırması yaptığımda bir tane ne olacak biliyor musunuz? Aa bak birden on iki tane mermi gelmiş. Yani on tane beleşten mermi kazandık. Ve envanterimizden eksilmiyor bunlar hani. Direkt bedava. Bunlar çok berbat şeyler. Bunlara hatta direkt şunu atıverelim. Hadi patla.
O minik şeylere var ya, en iyi giden silah Pulse Rifle. Normal tüfeğe benzeyen bir silah var ya. O. Pulse Rifle diye yazıyor. Lan. Hadi. Heh, mavi oldu. Pulse Rifle. Vallahi çok iyi şey yapıyorsunuz. Bak üstüme atlayacak şimdi. Böyle üstünüze atladığında E'ye birkaç defa hızlı hızlı basarak şey yapabiliyorsunuz. Bir, bir iki tanesi atlayınca bir şey olmuyor da böyle bir yirmi tane falan sürüyle geldikleri için sürü atladığında sıçıyorsunuz. Hani sürü atladığında öldürebilir. Her ne kadar E'ye basılı, e, hızlı hızlı bassanız da işe yaramayabilir. Mağazaya bakalım neyimiz var. Bir tane küçük sağlık kullanalım. İki tane varmış zaten. Aa, şimdi bir saniye. Uzun süre geliştirme yapamayacağımız için reload yapalım da neyimiz var neyimiz yok görelim. Ee, bakın ışın silahı, ışın silahı diye çevirmişiz. Pulse Rifle. Ee, normal tüfek. Işın mışın değil yani, mermi atıyor. Mermisi de ışın mermileri şunlar. Ee, şimdi seviye giysiyi aldık zaten. İkinci seviye şu andaki. üç çıksa üç alacağız. İki tane enerjiyi taşı. Bunlar dursun. Orta hava tüpü. İyi, bir tane dursun. Küçük orta. Tamam. Tamam. Bir şeyler satalım da geliştirme mi yapalım? Neyse dursun ya. Her şeyi de satmayalım değil mi? Lazım olur. Belki. İyiyiz ya. Gayet iyiyiz. Bizi iki bölüm bile götürür bu kadar mermi. Zaten medium'da oynadığımız için şey yani e, bizim hayatta kalmamıza yetecek kadar mermi ve şey e, sağlık paketi verilecek bize oyun boyunca. Lan bir geri çekileydin.
Şimdi kliniğe giriyoruz.
Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue.
Hmm.
Remember, the codes are on the captain's body.
O zaman inanmayın. Hah.
This is Senior Medical Officer Nicole Brennan transmitting ship-wide. We need more help. We don't have the resources to deal with this many cases. Nobody would tell us what's happening. These wounds, we are not equipped to deal with this. Get him to the table. Hold him. Nurse, you hold him down. Christ. And record.
Bunu da ben çevirdim.
That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere.
Ana. Şimdi görüyorsunuz mu şunu? Oy oy oy. Berbat bir şey o ya. Öcülerin hası yani. Ama tabii ki burada Oğuzhan var size nasıl çözüleceğini, nasıl öldürüleceğini anlatmak için. Her öcünün bir zayıf noktası vardır. Olmak zorunda. Is it safe? No. Sorry, we are full. Sorry, we are full. Fuck this ship. <laughs> Bunu çevirmeyeceğim. Bilen bilir zaten. Ne yanına? Bu yanına. O zaman önce bu yanına. Aa. Çok hoş bir ses duyduğumu sandım. Sanırım yeni bir öcü tipiyle karşılaşacağız. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle duruyor ya. Bunlar bazen içinde öcü çıkıyor. Şu az önce gelen küçük küçük minik minik şeyler var ya. Onlar bazen şey yapabiliyor. Ee, bu kutuların içine saklamış oluyor ama oyun boyunca yani beş tane kutuda falan var onlar. O yüzden şimdi hepsini de bilmiyorum tam olarak nerede. O yüzden ama bunları böyle ayağınızla ezdiğinizde içinde ne varsa eziyor zaten ayağıyla. O yüzden korkmanıza lüzum yok fazla da. Ee, çünkü bazen mesela işte F'le alıp şöyle fırlatıp parçalayıp açabiliyorsunuz kutuları. Ama her zaman bunu yapmayın. Yani uzaktaki kutuları yapın da dibinizdeki kutulara, yerde duran kutuları tekmeleyerek açmaya çalışın. Aha da, aha da sirk. Bak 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 bak. Tada. Olmadı. Tada. Aç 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 aç. Aa, yan gitme işte.
Dur en son alacağım, dur. Hepsini toplayacağım en son. Bak, karantina yok mu ya? Biraz gezelim de. Yok herhalde. Ya hadi toplayalım. Kroy memme jenerik bende. Hihihoha. Bu kadar soğuk bir espri yapabileceğim hiç aklıma gelmezdi. Kendim bile gülemiyorum. Anam. Buraya bir şey lazım. Ne lazım? Bak gittikçe uzağa koymaya başladılar, görüyor musun? Şuraya koymuşlar. Ta oraya koyulur mu? Diyeceksiniz. Oo diyeceğim ben de size. Bu da bir şey değil. Bazen ta ebesinin bilmem neresinin de neresine koyuyorlar. Şimdi bunu sokmayacağım. Bunu soktuğumda öcü gelebilir.